Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çince yapılmış iki tane Roblox'a bedava gelecek iki tane eşyadan bahsedeceğim. Onunla ilgili bedava eşyalardan bahsetmeden önce Sharkblox'undan bahsetmek istiyorum. Sharkblox'u arkadaşlar ben buradaki bilgileri alıp size Türkçesini çeviriyorum arkadaşlar. Siz de bu kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu eşyalar ne? Nasıl geldi, niçin geldi arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu eşyalar Çinliler için geldi arkadaşlar ama şuradaki Çin yazısı ne onu ben de bilmiyorum. Sharkblox'ta duymadım arkadaşlar. Şimdi videomuza daha ayrıntılarıyla tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, avatar bölümüne gelince yani sonunda yeni güncellemeler bölümüne gelince tabii ki Roblox seçince arkadaşlar ve limited'lara bakınca, ay of sale'larda bölümünü açınca burada iki tane Jobu Jacket ve sağ altta Lobu Baseball, bakın Lobu Jacket, Lobu Baseball şeyim var ve solda bir tane testing var. Testing diye bir şey var. Onu da videonun sonunda anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Low Baseball Cap direkt aynı Roblox'un yaptığı bir tane şey arkadaşlar. Roblox'un Çinliler için yaptığı bir tane şapka. Bu yine aynı böyle. Önceki bir tane daha şey vardır arkadaşlar. Bir tane daha baseball cap var. Taktığınızda da böyle gözüküyor yani. Sadece şu Çin yazısı eklenmiş. Ve önceki beyzbolda böyle, bu İngilizce hali, önceki de Çince hali. Bu da arkadaşlar yine böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunlar ücretsiz olacak. Şimdi Low Jacket'a gidelim. Low Jacket'ta da yine aynı böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi Çince. Ve bu da arkadaşlar önceki Roblox jacket'ı ile aynı. Ve şunu fark ettim ki önceki jacket bence daha havalı. Bence daha havalı bence. Bana da öyle geldi. Şey de öyle gelmiş Sharkblox'a. Bence de öyle havalı.
Böyle de gözüküyor. Şimdi gelelim buna. Bu arkadaşlar tek 10 deyince hiçbir şekilde açılmıyor arkadaşlar. Galiba Roblox bunu değiştirecek ya da banlayacak veya böyle silecek arkadaşlar, bilmiyorum. Yani bununla ilgili hiçbir şey bilinmiyor. Roblox'a söylemedi zaten. Söyleyemezdi. Ve arkadaşlar eğer siz bu eşyaları almak için belki şöyle bir şey olabilir. VPN lazım olabilir. Ve Tencent Game'e de Çince gibi bir şey eklenmiş. O Roblox'la ilgili galiba. Gördüğünüz gibi VPN de isteyecek. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar hoşçakalın.